Senin telefonu çalıyor.
Elmo.
Harbi mi? Aa arkadaşlar bakın şu anda Elmo bizi arıyor. Her tarafta ağaçlar falan görüyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda gerçek hayatta Elmo ile görüşmeye gidiyoruz. Ve arkadaşlar Elmo bana bir konum attı. Konum buraları gösteriyor. Ve arkadaşlar Elmo dün geceden beri beni o kadar çok rahatsız ediyor ki gerçekten çok korkmaya başladım Elmo'nun bu mesajları yüzünden. Ben de bu yüzden yanıma arkadaşlarımı aldım. Şu anda dört kişiyiz. Göster bak arkadaşlarımı. Burada Mustafa var. Mustafa bayağı güçlü bir şey değil mi? Sana güveniyorum bak. Burada kuzenim var.
Halledeceğiz rahat ol.
Kayseri'den geldi arkadaşlar. Bu da bayağı güçlü.
Sırf Elmo için geldim.
Hayır, sırf bu video için Kayseri'den getirttim onu. Ve kameraman var Furkan.
Merhaba arkadaşlar.
Çoban arkadaşlar Furkan'la. <laughs> Telefonum çalıyor.
Aynen bir dakika geliyorum.
Arkadaşlar bu video sizlerden tamı tamına beş bin like bekliyorum. Eğer ki beş bin like gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Like'larınız benim için çok önemli. O zaman fazla beklemeden videomuza geçelim. Arkadaşlar köpek üstümüze doğru geliyor. Oğlum harbiden saldıracakmış gibi geliyor. Lan gelme oğlum.
Kaç kaç kaç.
Şu an böyle bir yer. Baya ormanlık buralar. üç tane köpek var bak. iki tane burada, bir tane orada. Beyler yavaştan biz girelim. Bak burada ne yazıyor? Sakın girmeyin falan. Hadi beyler girelim şuraya. Oğlum köpekler peşimizde ha. Arkadaşlar bakın baya değişik. Şuna bakın oğlum, bu giriş nasıl bir şey?
Ben ne olur top almadım.
Beyler aynen. Sopayı alın ellerinize, ne olur ne olmaz. Alın alın beyler sopaları. Hadi gidelim. Arkadaşlar eğer Elmo karşımıza çıkarsa sopalarla döveceğiz onları.
Benim zaten baba mesleğim çobanlık, rahat ol.
Evet evet. Arkadaşlar köpekler gitti sonunda, çok korkuyorum o köpeklerden.
Ben de sola gidiyorum, orası çamurlu.
Şöyle gir. Beyler nereden gidelim?
Solda ev var amına koyayım.
Nereden?
Ben şu sağdan girelim.
Nereden gidelim?
Bekleyin şu an konuma bakıyorum, konum devam ediyor.
Ta, aa, solda bir yer var, oraya gitmeyeceğiz, sağa gideceğiz.
Sağdan gidelim.
Zaten konum da sağ tarafı gösteriyor.
Aynen konum sağ tarafı gösteriyor.
Aa, oğlum burası bayağı çamurluymuş lan. Beyler dikkat edin bak, yerler çamurlu, düşmeyin ha. Bataklık falan da olabilir.
Ben önden gitmek istemiyorum. Burayı iyi bilen Furkan çoban olarak gitmesin.
Ben bilmiyorum, ben fazla o kadar bilmiyorum. Önden sen biliyor musun?
Bilmiyor musun?
Kanka gel beraber gidelim valla.
Gelin gelin beyler, korkmayın bak. Arkadaşlar şimdi bayağı ilerlere doğru gidiyoruz. Çünkü yani konum biraz daha uzağa gösteriyor. Bir üç yüz beş yüz metre falan var. Ve burada her yer çamur beyler. Tarlayı daha yeni sulamış Elmo.
Evet.
Arkadaşlar bu arada burası Elmo'nun tarlası. Elmo bu tarlayı yeni satın almış.
Dış ticaret mi yapıyor?
Normalde yurt dışında yaşıyordu bu. Antalya'ya taşındı. Direkt böyle bir tarla almış. Arkadaşlar Elmo böyle yerleri çok seviyor. Organik bir insan yani. İnsan da değil hatta, hayvan. Bu arada bu Elmo ne hayvanı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü ağaçlar falan var. Her an karşımıza çıkabilir. Dikkat edin bak beyler. Arkadaşlar bakın şu an girdik buraya. Şöyle dümdüz gideceğiz. Oğlum Elmo biz tüfekle vurmasın bak, şurada evi vardı. Orada bir ev vardı arkadaşlar, bilerek oradan gitmedik. Hadi beyler gelin gelin. Furkan da arka tarafı gözetliyor arkadaşlar. Buradan gidelim. Oğlum ağaçlara bakın lan, kocaman.
Kendine bir yer yapmış olabilir orada.
Evet evet. Oğlum çok korkuyorum ya. Yemin ederim çok korkuyorum, yemin olsun. Arkadaşlar yol hala devam ediyor. Yani biz Elmo'yu görene kadar onu arayacağız. Şu an var ellerim nasıl titriyor biliyor musunuz? Bak bak. Aa burası ne lan böyle?
Oha.
Ananı satayım.
O ne öyle?
Bak bak. Arkadaşlar çok değişik bir yer.
Oğlum orada biri mi yaşıyor acaba? Arkadaşlar bakın ağaçların altında simsiyah bir yer var. Bakın oraya doğru gidiyoruz şimdi. Oğlum burası ne lan böyle?
Bence yuvası burası.
Köpek sesleri geliyor ha.
Yok lan, uzaktan geliyor.
Elmo köpekleri üstümüze salmasın beyler.
Bence yuvası burası onun.
Aa, oğlum şuraya bakın.
Baksana ev şeklinde yapmışlar gibi yani böyle bir şey doğa yapamaz.
Oğlum burası var ya ev gibi ha. Arkadaşlar burası eve çok benziyor. Flash bence hiç yararlı değil ama.
Bence de hiç yararlı değil.
<laughs> Değil mi?
Aynen.
Neyse buradan çıkalım, ben çok korkmaya başladım. Ağaçlar üstüme üstüme geliyor. Kur'an. Ananı satayım ben, gidelim buradan. Gel gel. Arkadaşlar gelin. Çok korkmaya başladım oradan. Vallahi her an bayılabilirim. Zaten Mustafa iyi biliyor. Ben çok bayıldım değil mi video çekerken?
Kaç defa şahit olduk.
Vallahi arkadaşlar. Oğlum burada şeylere bakın lan. Bunları kim koparmış olabilir? Bakın arkadaşlar burada ağaçları yolmuşlar. Gelin beyler çok az kaldı. Aa bak burada yol yol bitiyor beyler burada.
Ya,
Ne oldu lan?
Ben öğretmek istemiyorum. Çok korkuyorum.
Çok mu korkuyorsun? Oğlum korkma ya, dört kişiyiz bak.
Oğlum,
Kimse bize bir şey yapamaz. Elmo karşımıza çıkarsa onu döveriz yani. Değil mi? Korkma oğlum sen.
bunlar yeter mi ona?
Oğlum yeter tabii. Elmo, Elmo'nun boyu şu kadar bir şey.
Ben en arkadan gelmek istiyorum. Furkan sen öne geç.
Ama Elmo sihirli bir. Furkan sen arkadan mı gideceksin? Ar arkadan mı gideceksiniz?
Ben arkadan gelmek istiyorum.
ben arkaya kolluyorum aslında.
Vallahi çok korkuyorum.
Ben daha arkada dursam daha iyi olmaz mı?
Vallahi siz bilirsiniz.
Memiş sen önden gitsen, önden sen adam.
Arkadaşlar tartışıyor bunlar ya. Kavga etmeyin oğlum.
Hayır ben önden gideceğim.
Ya beyler sakin olun ya.
Hayır. Vallahi olmaz, ben korkuyorum.
Ben, ben her zaman dedim arkayı
Hayır.
Oğlum bir sakin ol.
ben kollarım diye arka olmaz.
Taş kağıt makas yapın. Bir şeyler yapın.
Başka birkaç tek tek tek.
Arkadaşlar bunlar sakin olmuyor.
Tamam önden ben gidiyorum.
Allah'ım yaşasın.
Tamam gelin.
Burak az yavaş git.
Ar ne oldu lan?
Burak yavaş git Burak.
Git birine gidecek misin yoksa?
Evet çok az yol kaldı. Arkadaşlar yüz metre falan kaldı.
Burak yavaş git.
Ko- konumdan bakayım. yüz metre kalmış. Gelin.
Burak yavaş git.
Ne oldu?
Yavaş git.
Tamam tamam gidiyorum. Gel gel şu sol taraftan gidelim.
Bence oraya gitme. Bak biraz karanlık duruyor orası.
Tamam o zaman gel, tam bizlik. Korkmayın oğlum bak dört kişiyiz. Ama acaba Elmo yanında birilerini getirmiş midir? Onu çok merak ediyorum arkadaşlar.
İnşallah getirmemiştir, yoksa biz biteriz.
Evet, evet Elmo'nun arkadaşlar, arkadaşları falan var. Çok kalabalık bir gruplar. Yani inşallah öyle bir şey olmaz. Gelin gidelim beyler.
Burak burada döşek var ha.
Ne var?
Döşek.
Oha.
Döşek var. Aa, gelin gelin.
Yatağı burası mı yoksa?
Arkadaşlar orada bir şeyler bulduk.
Minder var.
Oğlum o ne lan öyle? Oha.
Bence bir arkadaşıyla beraber kalmış.
Burak.
İki tane var.
Arkadaşlar koşun koşun. Şuna bakın. Arkadaşlar bakın burada yatak var. Ama böyle bunu da üstünü örtüyor.
Bence iki kişiler.
Elmo'nun yatağı bu. Arkadaşlar Elmo çok çok yakında olabilir. Elmo'nun yatağı burası. Lan oğlum ne yapacağız moruk, çok korkuyorum.
Bak burada aynı bak şurada çit
Oğlum ya.
Güzel korkma.
örülmüş gibi bak görüyor musun?
Ne? Aa orada kapatmışlar orayı değil mi?
Bak şurada bir şey örülmüş gibi. Bak şurasını bir de şuraya bak aşağıya.
Kendi odası diye bak aşağılarda da korkunç yerler var arkadaşlar. Of canım çok sıkkın arkadaşlar. Çok sıkkın canım çok.
Bak burada bir şey var. Burası biraz aydınlık.
Ne var orada?
Gidelim mi oraya?
Tamam gidelim oradan. Hadi beyler.
Memiş gel sen de.
Arkadaşlar bakın yerler hep çamurlu çamurlu.
Oğlum hep ayakkabım oldu.
Ya böyle yerlerden yürümeyi hiç sevmiyorum ya. Bir de beyaz ayakkabı giydik. Beyler üçümüz beyaz ayakkabı giymişiz. Mert zaten terlik giyiyor hep. Aa nereye geldik lan?
Burası aydınlık, şuraya bak.
Arkadaşlar bakın bir anda Nirvana'ya ulaştık.
Bak burada izler var bak. Bak burada izler var.
Aa ayak izleri var.
Bak.
Bakın.
Bak.
Bak ayak izleri.
Bakın böyle takip ediyor. Bence herkesin takip edelim.
Tamam tamam ayak izlerini takip edelim. Gelin beyler inin inin.
Çok korkuyorum. Arkadaşlar ayak izlerini takip ettik. Oğlum baya büyük bir yere geldik.
Bayağı büyük.
Bak şu karşıya falan bakar mısınız? Oğlum bura nere lan böyle?
Bak aynı.
Arkadaşlar bakın. Şöyle çok az. Oğlum ayağım içine batıyor ya. Aşırı rahatsız oldum ha.
E buraya falan tuzak kurmuş olmasın?
Evet, evet tuzak da olabilir ha. Arkadaşlar bakın ayaklarımız batıyor içine.
Burak arayalım o zaman, neyi bekliyoruz? Gelmedi.
Kanka Elmo bizi aramadığı sürece biz onu aramayalım ya. Ayıp olur. Lan senin telefonu çalıyor.
Elmo.
Harbi mi? Aa arkadaşlar bakın şu anda Elmo bizi arıyor. Konuşalım mı? Açayım mı Furkan? Oğlum bu senin, senin telefon numaranı nereden biliyor?
Sen bilirsin.
Oğlum nereden öğrendi acaba? Açıyorum arkadaşlar o zaman.
Aç.
Açtım. Arkadaşlar hoparlörü verdim. Merhaba Elmo.
Beni aramaya çıkmışsınız.
Ne? Sen nereden biliyorsun?
Siz kimsiniz lan?
Siz kimsiniz lan falan diyor.
Oğlum.
Biz şu anda seninle görüşmeye geldik. Hani görüşecektik? Dün akşam yazıyordun bana.
Madem benimle görüşmek istiyorsunuz o zaman biraz daha uzağa gelin.
Biraz daha uzağa gelin.
Uzağa ne, uzağa ne taraf ama?
Kuzey güney söylesin ne taraf olduğunu.
Ne tarafa gelelim? Kuzey, güney, doğu, batı.
Kuzey güneye gelin.
Kuzey, güney gelin diyor. Arkadaşlar biz ne yapacağız? Dağılalım mı o zaman? Biri kuzeye gitsin, biri güneye.
Oğlum çok saçma olur öyle.
Arkadaşlar konuşmayı bilmiyorsun. Sen gerizekalısın. Seni seni öldüreceğim lan gerizekalı.
Bence de konuşma. Şu an onun yerindeyiz.
Kanka öyle konuşma. Mal mısın sen ya?
Oğlum ne yapayım ya?
Niye öyle konuşuyorsun? Konuşma öyle.
Salak salak konuşma.
Oğlum görmüyor musun yaptığını ya?
Özür falan dile.
Bitireceğim hepinizi.
Oğlum bak başımıza bela olacak.
Ya tamam tamam özür dilerim. Özür.
Uğraşamaz. Bekleyin, uzağa gelin sadece.
Tamam tamam görüşürüz ya.
Kuzeye mi gelin dedi, güneye mi gelin dedi?
Uzağa gelin diyor, o zaman düz gidelim.
Uzak burası şu an bence bu tarafa gelin diyecek.
Tam o tarafa gidelim.
Kanka zaten bu taraftan geldik.
Arkadaşlar telefonu kapattım. Al Furkan sen bunu direkt engelle. Arkadaşlar Elmo bir ara benim telefonumu ele geçirmişti. Galiba orada rehberimde buldu seni Furkan.
Bence bu tarafta bak yine istersen.
Olabilir olabilir. Nereden gidelim?
Buradan gidelim oğlum.
Aa gel gel şuradan gidelim. Düz, düz gidin demişti ya.
Zaten oradan geldik.
Uzağa gelin deyince ben sen gel.
Of ya of ya. Şu yaşadıklarımıza bakar mısınız arkadaşlar? Bu arada bir like'ı çok görmeyin ya.
Daha düz gidiyorum.
Tamam ya ben gidiyorum ben. Arkadaşlar bakın yolun sonuna geldik.
Getirdin bizi buraya ya. Yürü şuraya.
Yolun sonuna geldik ama Elmo hala yok. Elmo neredesin?
Bence bağırma.
Elmo.
Elmo neredesin?
Kanka yürü yürü.
Arkadaşlar bakın yolun sonuna geldik. Burası son, yani dümdüz gidiyorduk. Oğlum biz onu çok sinir ettik. Ben onun telefonda var ya çok sinir ettim.
Çok sinir ettim.
Ya bak bizi görürse var ya sadece beni öldürecek.
Bak burada gidelim o zaman biraz daha.
Oradan gidelim.
Bu yol de takip edelim.
Hadi gidelim.
Bir dakika ben şuraya geçsene sen.
Ben öne geçmem. Ben öne geçmem.
Kanka ben zaten ben de geçmem.
Tamam beyler ben önden giderim, salın.
Arkadaşlar şu yaşadıklarımıza bakın ya.
Arkadaşlar bakın. Vallahi bak sizin için çok korkunç şeyler yaşıyoruz arkadaşlar. Videoyu mutlaka beğenin. Oğlum biz nereye geldik? Her tarafta ağaçlar falan görüyorum. Bakın artık ben çok yoruldum yürümekten, değil mi beyler?
Evet oğlum ya, yarım saat yürüdüm.
Aşırı fazla yorulduk. Hala bu Elmo gözükmüyor yani. O bizi görüyormuş arkadaşlar ama biz onu şu anda göremiyoruz. Lan bu sesler nereden geliyor? Bakın beyler.
Aha.
Oğlum sesler nereden geliyor?
Lan! Lan oğlum. Lan oğlum çok kötü sesler geliyor. Mert ne oldu lan?
Kulağım.
Arkadaşlar bakın bunun kulağı zaten rahatsız, duyamıyor. Sağır arkadaşlar Mert. Ne? Ne oldu Mustafa?
Lan şuraya baksana.
Elmo mu? Lan oğlum elmoyu görüyorsunuz mu? Oğlum arkadaşlar şu anda elmo karşımızda. Lan oğlum kaç kaç. Kaç kaç. Kaçın lan kaçın. Furkan gel orada ileride. Kaç lan. Hemen izledim ya, hemen izledim ya. Hemen ya. Lan oğlum ya anne. Oğlum ben şimdi ne yapacağım ya? Arkadaşlar şu arkamda. Lan kaç kaç. Anne. Anne.